Arkadaşlar benim kanalıma hoş geldiniz. Ben İhsan Taha. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün yine gülmeme challenge yapacağız. Aslında komik olmayan ama komik sandığımız videoları izleyeceğiz. Neyse. Montaj yapayım diyecektim de orada. O yüzden öyle durdum da şimdi. Montaj çok zaman alır. Neyse o zaman hemen videomuza geçelim. Bir önceki videoda çok yüksek ses olmuş. Benim sesim yine altta kalmış. Olmadı. Hemen geçelim. O yüzden sesini çok kıstım. Siz açabilirsiniz.
等等，那个，你那鞋子泡2天了还不去刷呀？
Bu sefer klimam kapalı. Klima. Bu herhalde şöyle böyle. 1 milyon. Ay fakir adam ya. Herhalde ona bir yer verecekler. Parayı da ona ödetiyor. Fred'in ilgisi değil. Arkadaşlar uzun süredir oyun videoları çekiyorum ama böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve like atabilirsiniz.
Ya lütfen bu videoları, benim çektiklerimi başka yerde paylaşın. Çünkü benim işim çok zor arkadaşlar. Yani bunları yapmam çok zamanımı alıyor. Bunların depolamaları bile var. Ama siz yine de paylaşsanız iyi olur. En azından bir abone toplarız. Yani abone toplayalım da en azından yüzümüz gülsün be. Hadi artık izleyelim. Çok konuştuk. Bu konuşmaya hiç ayrı bir video çekerim ben. Bıdı bıdı ederiz. Cennet. Sesini açayım. <laughs> Bakın bıyık var, bıyık bıyık. Pala bıyık. Şöyle. Hı? Ben olsam orada düşmüştüm. Ay, adam ona şimdi var ya kesin borçlandı. Onun işini bitirir. Ya bunlar biraz sakarlık videoları falan yapıyorlar.
老公，你干啥呢？搁这个啊？老公，你今天也太帅了，我给你照两张照片啊！啊！我有东西先放兜里啊。
Telefon oynarken ben ne yaptı oraya bir şey mi koydu?
来，老公，摆造型，往后点，往后点。
Mıknatıs. Büyük mü? Hı. Zincirleme kaza denilir. Ayağı sıkışacak. İyi izleyin. Bak çok çekiyorlar böyle videoları. Ayağı sıkışacak. Yapmayın arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın.
小丽，帮我 吹个气球呗，
Giderken özellikle de motora binerken etrafınızı iyi kontrol edin.
要开心的吹哟。
Anlamadım. Kafa.
土哥。你以为没有了，我们来当当一遍。
Aslında arkadaşlar orada içini salıyor. Balon orada duruyor. Şişiyor. Ama ya da şöyle yapmışlardı. Kadın üflüyor, şişiyor. Adamın arkasına getiriyor. Balonu boşaltıyor. Sonra onu geriye sarıyorlar. Biz de şöyle anlıyoruz. Zaten bunları orada gösteriyorlar. Pırt yapıyor. Adam da içiyor. Kadın. Öyle şey olur mu canım? Allah Allah. <laughs> Hadi izleyelim. İşi bitti. Tık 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 tık. Yazık dürbün arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu ya. <laughs> Gökten eşya yağıyor.
张猫猫上课在这吃屎，
Ha, tabutçular.
我贴方便面，太嚣张了！
Şurada tabutçular var. Şöyle.
哎，大家看一下，看一下张猫猫这幅画画的不错，尤其这白菜，这白菜怎么是真的呀？
Ya şu değil
这火锅真香，真香，真香，真香！
香吗？香，我上去吃两口去。
Ben tahtaya tırmanırsam.
面对疾风吧！
Arkadaşlar dilerseniz burada videomuzu noktalayalım. Ya da yok, izleyelim biraz daha. Tamam hadi noktalamayacağım. Nokta koymayacağım. Virgül koyacağım, devam edeceğim. Bunu biliyorum. Yani telefon gitmesine yapıyor ama adam telefonu alıyor kaçıyor. Evet arkadaşlar, dilerseniz burada videomuzu noktalayalım. Virgül koymayalım bu sefer. Nokta koyalım. Nokta. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.